En son bizim adam peşinden gidiyorduk. Buradaki ayak izlerini takip ediyorduk. Bu turuncu ayak izleri ileri doğru gidiyor.
More prints. Is he doing this on purpose?
Buradaki zombileri öldüremiyordum. Bir daha geldim, bakalım ne olacak. Biraz geliştirme yaptım. Bunun arkadaki vurmuş. Lan oğlum bir dur. Hani ikisi beraber vuruyor ya. Bu sefer bir tık daha iyiydi. Gidelim şimdi turuncu ayak izlerini takip edelim. Bakalım nereye gidiyormuş. Lan oğlum. Önce tabi bu tarafa bakacağım. Açılan kapı var mı? Geç. Lan.
Bir zombi daha eceline kavuştu. Tuvaletlerde bir tane zombi var mı? Hayret. Yakaladım. Seni de yakaladım. Burada bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Tamam. Ya bu kadar hızlı yakalanma ya. Bizimki de dünden o zaman kollar açıyor herhalde. Bunu da sok. Bu da tamam. Şimdi sol taraf çıkışa gidiyor. Bakalım çıkışa ne koymuşlar. Kenarlarda toplanacak şeyleri toplayayım. Orta tarafa doğru gidelim. Oo, kocaman sandık var. Anahtar yok. Ayak izleri devam ediyor.
Yeah, these can't all be accidents.
Kırmızılar da bu tarafa doğru gidiyor.
Damn, Miguelito, I need to give you more credit.
<laughs> Kızlara daha fazla kredi vermeliyim. Burada ne varmış? Nakit para. Malzeme. Sandık. Ne? Bunda mı anahtar lazım? Harbiden anahtar lazımmış. Tuvalette biri kalmamış. Burası tamam. Acaba tırmansaydı güzel olurdu. Hadi gidelim.
Michael! Hey, Michael!
Ses 3 saniyesine kadar takip edin.
He locked it behind him.
Kapı kilitli.
Good call.
Arkadan kilitli iyi karar. O yeni bir şey buldum. Şunu hemen hurdaya dönüştür. Bunu güzelleştir. Başka seviyesi yükseltecek bir şey var mı? Yok. Şimdi şunlardan bir tanesine bak. Bunda yok. Ne aldım ben bu arada? Neredeydi ya bu? I değil. Neyse. Emot değil. Şey de değil. Ne aldım ben? Büyük ihtimal elimdekileri olmuyor.
Michael came this way, but so did the goop monster.
Şu yapışkan canavarla ne alıp elemediği var şu Michael'ın. Her yere taşımış.
Where'd he go from here? Only way is down.
Asansöre bin. Şöyle bir etrafıma bakayım. Asansör o tarafta. Şöyle kenarlarda odalar var. Tamam, baştan aşağı bir gezelim.
He took the elevator?
Asansöre mi binmiş dedi. Beleş mal, beleş mal topla. Malzeme kutusu. Daha fazla araştırmaya gerek yok. Hadi gidelim. Ha, sahnelerin bir de şeyim varmış. Neyse. Ama gördüm, almasam olmazdı. Asansörden gelen kadar yeni arkadaşlarınızı oyalayın.
It's okay. No rush.
Elektrik al bakayım. Tamam. Oğlum nereden geldin?
Ne ara bu kadar hasar yedim ya? Oğlum zamanlamana tüküreyim. Bu sefer yakaladım.
Please ensure all cell phones are turned off during the recording.
Ups. Bu adam elektrik çarptırıyor. Bundan niye önden çıktı acaba? Ha, arkadakiymiş. Fail öldürünce can yeniliyoruz diye biliyorum ama hayırmış. Lan ölüyorsan öl. Hala elektrik basıp duruyor. Asansöre gelen yeni arkadaşları oyala. Hala bitmedi mi? Bu da gitti.
Finally! So slow.
Sonunda çok yavaş. Oğlum bu nasıl asansör?
Oh, hijo de puta. I'm an idiot. Goop monsters after Michael, so I'll follow the goop.
Kutu gördüm, kutu gördüm, kutu gördüm. Para çıktı, para çıktı. Görev o tarafa diyor. Görev yerine hep en son gidilir. Bu taraf çıkışa gitmiyorsa tabii. Çalışma tezgahı iyi. Ben hala şu üçüncü topladığım şema ne işe yarıyor onu çözmeye çalışıyorum. Bunu mu aldık acaba ya? Saldırı hızı hasar arttırır. Böyle kalsın. Uzuv hasarının karşılığı ne vardı onu merak ettim. Sadece arttırırmış.
Şurada bir soru işareti daha var. Büyük ihtimal sandık. Ne oluyor da içeride? Neyse, sigortamız yok. Buraya çok sonra geleceğiz. Buradan içeri girdiğimize göre.
Look at that fucking spider!
Oo bak şimdi örümcek olmuş ya.
Michael? How far did you get?
Neyse gidelim bakalım.
End of the line, goop monster.
Emma'nın yeri. Michael.
God, what are you doing here?
What are you doing here?
Manyak ya.
Me, I came to get... Oh God. I think we're in trouble. Look out!
Call Michael! I got this!
Adam zehirlenmiş.
Hey,
Eridi.
Whatever that is, we need to kill it!
big guy. You think?
Emma Johnson yeri zehir ateş uğramıyor çünkü. Oo. Ne tükürüyor lan? Ha, buna şeye basacağız. Anladım. Lan oğlum ya, normal zombiye çarptım. Kötü zamanlamaydı. Ateş çok geç hasar veriyor ya. Değiştirip geleyim bari. Elimde ateşte olsun istiyorum ama elektrik varken ateş almak biraz saçma gelmeye başladı. Etkisini göstermiyor. Ha, bunda şey yokmuş.
Bu olsun daha iyi o zaman. Kırmızılığı sönmeye başladı. Ağır hasar verene çevirdim çünkü. Bununki de sönmüş. Ucuna bıçak eklemiş. Aslında buna da vurabilirdim de dur. Vurmayalım. 5 tane var elektrik, tamam.
Michael? How far did you get? End of the line. Michael!
Manyak ya. Geçeyim şimdi konuşmayı. Oğlum böyle yüksek hasar veriyordun da niye beni o kadar uğraştırdın? Burada biraz fazla mı zombi var? İşte bir ateş almak var. İşte böyle doğru şeyi seçmek var. Ben hep yanlış seçiyormuşum demek ki. Ölümem yok mu bir de? Heh, O'ya basabildim. Sıvılaştırıcı mod. Bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum. Bu yeni gelmiş. Buradan yeni bir şey gelmemiş. Az önce ben ne topladım ya? Bu yeni mi geldi acaba? Yo. Neyse. Tekrar gidelim.
Ugh, those guys really need to up their personal hygiene.
Bu adamlar gerçekten kişisel hijyenine dikkat etmeleri gerekiyor.
You okay?
İyi misin?
I'm fine. Just a bit hot.
İyiyim. Sadece biraz sıcak.
Hold up, that's what this was about?
Dur bakalım.
A Romero?
Konu bu muydu? Bir Romero mu?
Emma's Romero, but no, of course not.
Emma'nın. Ama ben hayır.
Look, medical supplies.
Bak. Tıbbi malzemeler.
Someone sick?
Hasta biri mi?
No, well, not yet.
Hayır hayır hayır, henüz değil.
It's not like insurance is worth anything these days.
Ama bugünlerde sigortanın bir değeri yok.
We'll need these to, keep us safe.
Bunlara ihtiyacımız olacak bilirsin. Bizi güvende tut.
I am helping.
Yardım ediyorum.
Yeah, you done all right, man.
İyi çıkarıyorsun dostum.
You and Emma are pretty tight, huh?
Sen benim oldukça yakınsınız değil mi?
Just give me more than I can ever repay.
Bana geri dönebileceğimden çok daha fazlası.
I can't be what she needs.
Onun ihtiyacı olan şey olamam.
I can't protect her.
Bunu koruyamam.
I got a way out for all of us.
Hepimiz için bir çıkış yolu bulma.
You can help keep Emma safe. I just don't know if she can do what she needs to do.
Emma'yı güvende tutmaya yardım edebilirsin. Sadece yapması gerekeni yap.
She could do anything.
So you gotta show her that.
O yüzden bunu ona göstermelisin.
Sure.
Tabii ki evet, tamam, kaçırdım.
Yeah. Okay.
Orada mısın? Ben Sam.
Roger.
Selamünaleyküm. İyi yayınlar, hoş. Aleykümselam. Teşekkür ederim mesaj attığın için. Birkaç silah için sıra aldım.
Pew, sounds perfecto.
Hiç şüphe yok, gel benimle buluş.
Come on, let's get going.
Kaçırdım alt yazıları.
You don't want to get bit.
Enes hoş geldin.
Well, you don't need to worry about that, okay?
Bunun için de endişelenmeye gerek yok, tamam mı?
I'll be fine.
Bana bir şey olmaz.
Just go get those guns.
Sadece gidip şu silahları al.
You good?
İyi misin?
Mm-hmm.
Okay, catch you later. And thanks.
Aha, tamam, sonra görüşürüz ve teşekkürler. Örümcek. 10 seviye oldum. Hoş bulduk, nasıl gidiyor?
No way I'm doing all that again.
Bütün bunları tekrar yapmanın imkanı yok.
Gotta be a shortcut out.
Kesme bir çıkış olmalı. Şöyle diyeyim. Hiç izleyemeyen televizyon kanalı gibiyim. Biraz daha izlenmezsem çıkışı kendim öğreneceğim. Yeter ya, boş ver diyeceğim ve gideceğim. Az kaldı. Sende nasıl gidiyor? Sitem ediyorum çünkü böyle olsun istemiyorum. Bir nevi dert yanıyorum. Arka çıkıştan çıkıp şehre gidiyormuşuz. O kadar yolu geri dönmedi de. Üşendi daha doğrusu. Bu taraftan yol varmış ama. Yok canım sıkılıyor. Senelik izne çıkacağıma bin pişman oldum. Hayırdır?
2 stars out of 5. Too much glue.
5 üzerinden 2 yıldız. Çok fazla yapışkan, yine de güzel efektler.
Sweet effects, though. That a radio?
Kimse var mı? Radyo mu? Bir radyo daha. Hemen cevap vermesem iyi olur. Ha, burada da bir şey varmış. Ben ne almışım bu arada buna? Ateş yerine. Fiziksel hasar desteği verir. Artarsa bunda zayıflama etkisi uygulanır. Eritme mi fiziksel hasar mı? Neyse. Şuna eritme verelim. Bir tane bundan kalsın. Dostlarımı özledim. Burada vakit geçmiyor. İş yerindeki dostlarını mı özledim? Garipti. <laughs> İnsanlar buna alışkın değil. Ha, bunları seviyesini yükseltebilirim. 10 seviye oldum. Şuraya bir bakalım ne varmış. Bunlara bu gidiyor. Ya da yok. Hasarı arttırsın, boşver. Ha Enes sen asker miydin? Ya ne bileyim, Allah Allah. Hafızam o kadar kuvvetli değil.
Buradan yol yokmuş. Burada malzeme yokmuş. Kapıda açılıyor muymuş? Aha, Hakan abi geri geldi. Bu konuşmadan sonra yayını kapatabilirim.
DD09. DD09.
Oyuncak reklam sesi mi? Biz çıksak iyi olur.
DD09.
Lan ona değil, ona değil.
DD09.
Hoş geldin <laughs> abi, hoş geldin. Kankim ben geldim. Enes, ben unutkan birisiyim.
Your faithful little friend.
Yarı korku diye geçiyor, evet. Zombi oyun işte. Bilirsin.
Yes, you're through to Carla, living legend in the flesh.
Evet, kaleye doğru gidiyorsun. Yaşayan efsanenin ta kendisi. Tamam, hayatta olduğun belli.
I have a friend who needs help.
Yardıma ihtiyacı olan bir arkadaşım var.
Any chance you could get to the Halpert Hotel, like, soon?
Halper Otel'e gitme şansın var mı mesela yakında?
Maybe. What's the issue?
Belki de sorun nedir?
I'm... Hold up.
Bekliyorum. Vurmalı bakım.
I'm Hannah.
Ben Hana.
Died my EDLA buddies in the rental we share in the Venice canals, but I've lost contact with one of them.
Venedik kanallarında paylaştığımız kiralık evde arkadaşlarla ama işlerinden biriyle bağlantımı kaybettim.
Rav. He's a med student.
Rav, o bir tıp öğrencisi. Sanırım telefonlarına neden cevap
I think I know why he's not returning your calls.
You haven't seen the Bobcats in action.
vermediklerini biliyorum. Bobcat'in iş başında görmedin.
He's a survivor, and he's been making unique weapons.
O bir kurtulan ve o yapıyor. Kurtulan ve o yapıyor eşsiz silahlar.
He'll make it worth your while.
O senin zamanına değecek.
I've seen dumber people still alive.
Hala hayatta olan daha aptal insanları gördüm.
All right, let's get to the Halperin.
Pekala, Alper'e giderim. Sen B ile silah çalınma. Yan görev geldi. L'ye bastığım zaman burada çıkar. Şu görevi hala çözemedim. Silah bulma.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ben şimdi bu oyunu burada bitiriyorum arkadaşlar. Sonra görüşmek dileğiyle. Tabi bu kısma kadar izlenmeyecek. Kaydı.